Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu imtiyaz insanlar. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz kardeşlerim, kardeşlerim, kardeşlerim bugün orijinal kaynakla saklanan Türk Turan tarihimizi çıkartacağız. Çıkarttık meydana. Bunu anlatacağız arkadaşlar. Hintler, Hindular, Hindular, Hindu, Hindu, Hintler. İşte Türkler, Türkler. Kimmiş bunlar arkadaşlar bakalım. Dedim ya arkadaşlar Hindular, Hinduklar Türk Turan'dır. Türk Turan'dır demiştim. Şimdi elimize orijinal kaynakla arkadaşlar 1700 yılına aittir ha. 1700 yılına aittir. Bütün Çin'in şeceresi çıkmıştır. Çin'in şeceresi. Teker teker. Dedim Çin yayınlarda gelecek. Dehşet çeviriler var. Dehşet. Saklanan Türk Turan tarihimiz var. Bunu anlatalım. Kısa geçeceğim arkadaşlar. Kısa geçeceğim. Fohiler. Fohiler Çin İmparatorluğu'nun kurucusudur. Milattan önce 2952. 2952 yılında kurmuştur. Ailesi 115 yıl boyunca yönetmiştir Çin'i. Çin'i. İkinci hanedanlık. İkinci hanedanlık. Çok iyi dinleyin. Çok iyi dinleyin. Hindular. Hinduklar. Hinduklar. Milattan önce 2817 yılında iktidara gelmişlerdir. Gelmişlerdir. Yani 2697'ye kadar iktidarda kalmışlardır. 140 yıl boyunca hüküm sürmüşlerdir. Hüküm sürmüşlerdir. Hindular, Hinduklar. Bunlar tarımı ve tıbbı icat edenlerdir. Tarımı ve tıbbı icat edenlerdir. İşte tarihteki Türklerdir. Tarihteki Türklerdir. Neymiş efendim? 2817 milattan önce Çin ikinci hanedanlığı. 2817 arkadaşlar. Hindular, Hinduklar. Dedim ya.
Çıkar. Kimse Türk Turan tarihinden kaçamaz. Tarih bambaşka bir şeydir. 1700 yılına aittir arkadaşlar. Fransa kralı göndermiştir ya. Dedim ya. Fransa kralı göndermiştir oraya. Teolisyenleri, doktorları. Gidin araştırın demişler. Şu Çin'i bak kimmiş bunlar ya. Kim? Adamlar teker teker şeceresini çıkartmışlar ya. Şeceresini çıkartmışlar ya. Hinduklar, Hindular. İşte bunlar Türktür arkadaşlar. Ne yaptılar bu Hindular arkadaşlar? Çünkü ancak Hunlardır bunlar. Hunlar, Hunlar, Hunlar. Milattan önce 300'e getirdiler ya. Metehan'la başlattılar. Metehan'la başlattılar arkadaşlar ya. Ben dedim bakın saklanan Türk Turan tarihi dedim ben. 2500 seneyi saklıyorlar işte bakın. 2500 sene. Dedim ya öyle bir şeydir bu. Çünkü bundan ayrılan gruplar vardır arkadaşlar. Daha gece gelen Tom Hu'lar vardır. Tam Hu, Tom Hu'lar. Diğer Tatarkolardır hepsi bunlar. Çin'i oluşturan gruptur bunlar hepsi ya. Çin'i oluşturan, lan Doğu Çin'de işte. Başta mı? Doğu Türkler bunlar işte. Yasaklanan tarih neymiş efendim? Bunlar milattan önce kaçtı efendim? 3. asra getirdim ya. 3. asra Metehan'la. Ne demiştim ben arkadaşlar bunlar? Milattan önce 2000'lerden fazla tarihi var demiştim değil mi? Alın size Hindular. Milattan önce bak 2817 ya. 2817 arkadaşlar. Tarımı ve tıbbı icat edenlerdi, geliştirenlerdi. Nasılmış efendim? Nasılmış? Kimse Türk Turan tarihine kaçabilir miymiş ya? Bir de Vatikan'dan gönderiyorlar değil mi? Vatikan'dan matematikçileri gönderiyorlar. Demiştim daha önce Claude de Vizduru'yu. Fransa bilim adamı. Matematikçi. Jesuit neydi? Adam aynı zamanda Jesuit papazı ya. Adam 31 kaç? 37 sene kalıyor orada be. Değişik değişik. Vatikan gönderiyor. Değişik durmuyor adamlar. Bir de bunlar gönderen krallar arkadaşlar ya. Bunlar ciltler halinde kitaplarını yazıyorlar ya. Kim bunlar diye. Çin kim ya? Hindistan kim diye. Kim bunlar? Kurucuları kimdir? Bir araştırıyor hepsi Türk Turan çıkıyor. Böyle o zaman dedim ya nüfus az. Kimin ne olduğu çok belli. Her tarafı yazılmış. Bakın arkadaşlar 5000 yıllık tarih bu ya. 5000 yıllık tarih işte. 5000. Ne demişler efendim? Bazıları konuşuyor. Dünyanın en eski ırkıdır. Çinliler ve Türk lan. Dünyada ırk diye bir şey yoktur. Irk diye bir şey yoktur. Yani dünyada ırk diye bir şey yoktur. Akraba olan toplumdur. Türk Turan toplumu. Kendilerinin karışımıdır işte.
Dedik ya sarıdır, siyahtır, kızıldır, kahverengidir, beyazdır işte. Karışımdır bu ya. Karışımdır arkadaşlar bu işte. Benim Çin özbez Türk Turan Devleti'dir. Özbez Türk Turan Devleti'dir ya. Bilirler, yazarlar. Her tarafa yazarlar. Ya. Göreceksin arkadaşlar, ileriki zamanda Çin çeviriler devam ediyor. Dedim ya, 100 binden fazla kitap var ya. Ben özellikle arkadaşlar bakın oraya gidip orada uzun süre kalan ve kralların gönderdiği kişiler var ya. Kralların gönderdiği bilim adamları var. Ondan çıkarttığı belgelere bakarım, yazarım böyle yavaş yavaş. Sakin biçimde yani. Dedim geceleri uyumam ben. Dedim bu Türk Turan tarihi çıkacak ya. Türk Turan tarihi. Ben her zaman söyledim. Çin, Hindistan birbirine bağlıdır arkadaşlar. Unutmayın. Bağlıdır. Kuzey olduğu gibi. Ve buralardan göçler var arkadaşlar. Gruplar halinde. Bak değil mi? Sibirya üzerinden diyorum. Hem doğuya, ta Şili'ye kadar arkadaşlar bak. Gelen giden var. Alaska üzerinden ya. Hem batıya. Güneyde zaten Dravidian grubu var Türk Turan'ın ya. Çünkü adam aynı zamanda dil biliminden gitmişler. İzlerden gitmişler. Vestiglerden gitmişler. Teker teker. Teker teker. Ve gerçeğin sırrına ermişler ya. Araştırmışlar. Bir de Mertçe yazmışlar ya. Tatar. Tatar. İskit Tatar dedim ya. İskit Tatar. Oraya kuranlar dedim ya. Çin'in Hindular, Hindular, Tomoğlar dedim. Ve Serekliler ya. Serekliler. Neymiş efendim? Tarihimiz ne kadar saklanmış? 2817, 2500 senelik tarih saklamışlar. 2500 senelik Türk tarihi işte bu arkadaşlar. Onları milattan önce 3. asır almışlar. İşte böyle de böyle. Gördün mü? 140 sene kalmışlar yani. 140 sene. Ya. Üzülüyorum arkadaşlar. Gerçekten üzülüyorum. Zaten seviniyorum yani. Çıkartıp elimizden geldiği kadar. O Çin serimiz de bitsin yani. Çok dedim ya, devasa yayınlar geliyor. Yani. Devasa bilgiler geliyor. Öyle diyelim yani. Yayınlar ufak ya, önemli değil yani. Kendi çapımızda anlatıyoruz bir şeyler. Çıkartıyoruz bilgileri, söylüyoruz yani. Siz de buradan kaparsınız, gerçeğin sırrına erersiniz yani. Hindular, Hinduklar, özböz Türk Turan'dır. İşte. Milattan önce 2817. Milattan önce 3. asır değil. Değil. İşte 2500 sene çalmışlar işte. Türk Turan'dır. Türk Turan'dır. Bunu söylerim. Bunu bilirim ben. Nokta. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.